Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte Power Washing Clean Simulator muydu? Öyle bir ismi vardı. O oyunu oynuyoruz. Yani güçlü yıkama temiz simülasyonu. Hadi hemen başlayalım. Bize böyle bir sürü ama bir sürü kirli kirli yer veriyorlar. Ve bizim de burayı temizlememiz gerekiyor. İlk önce şu gravity yazıyor. Onları temizlememiz lazım. Buraya çocuklar boya boya bandırmış böyle boyaya. Buraya elini sürmüş işte. Bak bir sürü el izleri var. Siz nerede yaşıyorsunuz aman Allah'ım ya. Bu oyuna rahatlama seansı. Böyle gideceksin. Buraya böyle. Oh. Rahatlama seansı. Oh, bak tertemiz oldu. Yeni level. Sırada burayı boyamam gerekiyor. Bakın. Şuraya bastıkça, solda iki yere bastıkça böyle yer değiştiriyor. Bak böyle oluyor, böyle oluyor, böyle böyle oluyor. Şimdi bizim simgemiz var, ne biliyor musunuz? Gülen surat. Bu temiz işareti böyle. Ne diyeyim? Temiz işareti işte. Camlara beni yıka yazarlar ya kirli arabanın camlarına. Hatta ben direkt araba yıkamaya gireceğim. Şu kirli de yıkadıktan sonra. Vay maşallah. Evden 6. bölüm araba yıkama bölümü. Ben direkt 6'ya gidiyorum. Bakın. Bu gördüğünüz arabayı hayata döndürebilir miyiz? Sizlerle bunu deniyoruz. Bakın direkt. O tertemiz olunca şöyle mavi yanıyor. Ring diye bir ses geliyor. Oradan da anlayabilirsiniz ki ben oyunun sesini kıstığım için şu an duyamıyorum. Bak mesela başlık değiştirdim. Şurayı düzgün yıkamak için. Oh. Çok da ayrıntıya fazla girmeyeceğim ama şuraları güzel yıkamam gerekiyor. <coughs> Bak camı da temizledik. Teker de temizlendi. Şöyle. Tekeri de temizledim. Camlar. Oh maşallah. Bu temiz olup olmadığını anlamak için şurada göz simgesi var. Oraya basarsanız kirli yerler parlıyor. Şu şekilde. Böylece nerenin kirli olup nerenin kirli olmadığını anlayabiliyorsunuz. Oyunun adı açıklamadan bakabilirsiniz onu. Oyunun linkini koyarım. Oradan da indirebilirsiniz oyunu. Telefona da indirilebiliyor yani. Neresi kaldı lan? Hayır. Bana yapma. Her yeri temizledim işte. Neresi kaldı? Ha, arka camıymış.
96 mı? Hı. Tamam, tertemiz oldu. <coughs> Bakın araba burada tertemiz yapmış. Hay maşallah. Şimdi biz de garaj kapısını temizlememizi istiyor. Hemen temizleyelim. Bakın şöyle oldu. Oh. Ben susuyorum. Buradan sonra size kalmış. Oh. Rahatlama seansı. Oh. Böyle bir geldikçe size de bir rahatlama geliyor. Tertemiz. Benden bu koskocaman yeri mi temizlememi istiyor? Sanırım ben susacağım ve siz bunu hızlı şekilde izleyeceksiniz. Hadi hemen başlayalım ya. 2 saattir bunu temizliyorum ve pişman değilim. Son kalan kısmı sizinle temizlemek istiyorum. Oo, tertemiz. Aman mis gibi oldu. Daha şu havuzu da temizleyeceğiz. Şu şeyi de şelaleyi de. Şelale değil lan bu. Fışkiye. Onu ne? Old Phone ne? Bunun ne olduğuna dair en ufak bir fikrim bile yok. Büyük bir ihtimalle fışkiye. Başka da ne olabilir ki yani? Anten mi bu? Uzaylılar böyle gelince buraya ışın mı yolluyor? Ne oluyor oğlum burada? Arkadaşım su silahı almıştır. Ben de tasdikli suyla gelmişimdir. Oha! Aa, tertemiz oldu. Ay maşallah. Benden bu kocaman havuzu temizlememi mi istiyorsun? Şaka mısın yoksa gerçek mi? Niye olmasın? Hadi hemen başlayalım. <coughs> Burayı hızlı çekimde göreceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Yavaş çekimde şey yapacağım. Yavaş çekim değil işte, normal çekim. Normal çekim ne lan? Normal bildiğin hızlı temizleyeceğim işte. Normal 1 çarpı 0 işte. Normal hız. Ben yanlış şeye bastım.
Oh. Ben böyle yavaş yavaş gideceğim. Sen de beni izleyeceksin. Bah, mis gibi oldu. Şu çizgiyi görüyor musun? Hop hop hop. Oh. Oh. Ay maşallah. Oyun 2 dakika mı oldu? Ha yok değil. Benim beynim yandı ya. Kaç dakika oldu video ona bakmıyorum ki. Neyse. <coughs> Burayı bugün temizleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah. Burayı bugün temizleyeceğiz. Hızlı çekim hala koymayacağım. Koymayacağım hızlı çekim. Temiz iş. Aa, temiz simgesini yapmayı. Neyse şuraya yapalım. Bir dakika. Gülüyor. Şimdi şurayı benim tertemiz yapmam gerekiyor. <coughs> Rahatlama seansı. Aslında bunu böyle konuşmayacaksın. Sadece ileri geri. Oh. Yan yan da olur. Ne oldu lan? Heh. Oh. Bugün bu havuz temizlenecek. Bugün bu havuz temizlenecek. Bu havuzda ne yaptınız abi? Çamur mu doldurdunuz su yerine ya? Ne yaptınız oğlum? Çamur banyosu mu yaptınız? Ne yaptınız bu şeyde ya? Sen abi çamur su niyetine mi kullandınız oğlum? Ne yaptınız buraya? Çamur banyosu yapmışlar arkadaşlar. Çamur banyosu dediği bu oluyor işte. Oğlan hizmetçi oluyor. Temizledin mi? O mis gibi oldu lan. <coughs> Sırada şu yerler var. Ama ilk önce halatı yapmam lazım. Şu çizgiyi yani. Aa! Aa! Aa, tertemiz. Çok az kaldı. <coughs> Oh, ay maşallah. Çok az kaldı. %97. %98. %99. Bu güzel anı size yaşamak istiyorum. %100. Var mı? Var mı %100? %100. Tertemiz. Ve oyun başa geldi.
Oranın ne kadar temiz olduğunu size şöyle gösterebilirim. Tekrar 10. level'a geliyorum. Sizle başardığımız şeyleri göstereceğim. Ki buraları ben video çekmedim değil mi? 6'dan sonrası çekmedim ki, ben ne gösteriyorum? Burası benim temizlediklerim. Şu yeri sizle temizledik. Arabayı da sizle temizledik. Şu garaj kapısını da. Garaj kapısını yaptık mı? Yapmadık herhalde. Şu fışkiyi yaptık. Havuzu yaptık da havuz şu an kirli gözüküyor. Başka ne yaptık? Ne yaptık lan başka? Ha, gravity yaptık. Şuraları temizledik. Çitleri. Bugünlük bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlardan veya beğenerek gösterebilirsiniz. 10 beğeniye bunun devamını çekerim. Hangi bölümde çektiğime de bakacağım. 10 beğeniye bunun devamını çekerim. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.